Sizlerle Sutum Saat
Abone olmayı.
Abone olun.
Arkadaşlar benim videolarım daha iyi.
Ya bak benim yine geçemediğim oyun geldi. İnşallah bu sefer geçerim ya.
Arkadaşlar bu çocuk hep rezil oluyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Siz bu videoları izlemeyin yani. Bu çocuk hep rezil oluyor. Bu oyunlarda. Ben de lanetliyim. Lan oğlum. Ne oluyor lan? Hah, geçti.
Sen bana demeli.
Adamları şimşek çarptırıp düşürdüm. Ha ben şurada duracağım.
Aa bu sefer geçiyorum valla.
Ben de
Geçtim. Arkadaşlar hiç geçemediğim oyunu bu sefer geçtim.
Arkadaşlar ben de eğlenmedim. Orada da söyledim mi abimle oynadığımı?
Aa evet arkadaşlar abimle oynuyorum.
Şu an bağlandık. Bağlandık de şu an.
Bağlandık arkadaşlar. Ya bak.
Oo, Çınar ben burada çok iyiyim. Ben burada gizli yer öğrendim. Bak şuradan gizli yol var. Şaka. Arkadaşlar yolumuz temsil oldu derken. Yürüyün lan. Bak şimşek çarptırırım ha.
O yürüyorlar.
Çınar ben şimşek çarptıracağım burada çok iyi oldu var ya. Uf, Çınar Baba Piromuz önden gitti ve düştü. Oğlum herkese şimşek çarptırdım ben. Ve düştüler, sadece çok az kişi kaldı. 4 kişi kaldı benim yanımda şimşek çarptırdı.
Hadi. Kazandım. Arkadaşlar bugün çok iyiyiz oyunda.
Ama VS1'de beni yenmez.
PUBG'de mi?
Hayır bunda. Site'la guys.
Hayır. Stop it guys.
Topla kayısı.
Stop it guys.
Ne çıktı? Aa, Çınar sen bittin oğlum.
Ya lavaland. Ya bu lavaland'da hile var biliyor musun Nadir?
Hayır.
Balıkların üstünden şu şeylerden geçip hile yapabiliyorsun.
Çok.
Çınar, eleniyorsun, dikkat edin.
Yok.
Ama az kalsın ben eleniyorum.
Dersen.
Arttırayım mı? Tamam.
Hayır. Ya adamlar cani. Ya cani.
Çınar, sen bittin.
Bu.